Fiyatları ne kadar acaba? Yazmıyor. Burada da iki tane tavşanımız var tatlı. Hollanda tavşanı. Yem bölümüne bir bakalım arkadaşlar.
At için.
Burada papağanlar için şey var, tuz.
Burada at için var.
Burada muhabbet kuşları için arkadaşlar. Bu neymiş? Sına sapıllı. Portakallıymış bu. Deniz kabukları ufaltılmış deniz kabuğu. Vitamin olarak 2,19 paketi.
Burayı da göster.
Evet, Arda da burada, burayı da gösteriyor. Arda'yı da gösteriyor. Burada samanlar var. Tavşanları falan altına sermek için arkadaşlar. Burada yemlere başlıyoruz. Güvercin yemlerine. 34,5 euro arkadaşlar. Kaliteli ama bunlar Beyers. Hollanda'nın en kaliteli yemlerinden birisi 35 euro. 25 kilo arkadaşlar. Burada 21 euro. Bu 18 euro. Bunlar biraz kırılmış. Taş var. 20 kilo taş 17 lira. 18 lira. Burada altılı paket var arkadaşlar. Altılı paket taş 16 euro. Bunlar da tuz güvercinler için. Arkadaşlar bunu suyuna koyuyorsunuz. Yıkanırken banyo tuzu aslında bu. Çok faydalı gerçekten. Burada yine vitamin taşı var. Yemler var. 19 euro bunlar. Mariman diyor. Arkadaşlar bu yem çok güzel. Cherry. Yeri bu çok gerçekten çok güzel. Benim 24 euro. Ama Belçika'da daha ucuz bunlar arkadaşlar. Belçika'da 19 euro falan. 5 euro fark ediyor yani. Hatta bu yemi ben şimdi burada ilk defa gördüm. Daha önce yoktu. Bu yemden de alacağım. Bakın arkadaşlar ben bunlardan kullanıyorum. Bakın. Bu gerçekten 7-8 tane karışım baharattan oluşan bir ürün. Güvercinler için hem vitamin yerine geçiyor hem solunum yolları için çok faydalı arkadaşlar. Uçumunu da etkiliyor yani gerçekten çok güzel. Burada da garlic oil diyor, yani sarımsak yağı. Bunu da suyuna koyuyorsunuz. Bu 450 milim 18 lira. Bu da 7,5 euro arkadaşlar. Bu da yine mineral taşı toz şeklinde. Burada da yine <clears throat> vitaminler var. Evet, burada folluklar var arkadaşlar. Bakın. Folluklar var. Follukların tanesi 2,39, 2,40. Bunlar da keçeler 5 euro, 10 tanesi 5 euro. Suluklar arkadaşlar 7,70. Şu bende var zaten, buradan almıştım. 14,5 lira.
Baba.
Bunlar arkadaşlar bakın.
Baba.
Sineklikler 5 euro tanesi.
Baba.
Efendim oğlum.
Bak.
<clears throat> Tamam, video çekiyoruz oğlum bak. Bunlar da tavuklar için arkadaşlar, herhalde bunlar şey için, bit falan için kullanılıyor bence. Spreyler. Bunlar da vitamin taşları yine mix diyor. Bu da Apple arkadaşlar, bu da elmadan yapılmış. Gerçekten bunlar da çok faydalı. İçinde ne var? Tuz var. Elma var. Bir de sirke var biraz arkadaşlar. Çok kaliteli bunlardan. Bunlar da yine tavuklar için. Bakın yumurtlaması için arkadaşlar. Hepsinin ayrı bir özelliği var. Bakın 1 numara, 3, 2 numara, 3 numara arkadaşlar. Bunları düzenli kullandığınızda daha çok verim alıyorsunuz. Bakın bunlar da kanaryalar için arkadaşlar. Kurt. Kanarya için veriyorlar bunları. Tanesi 7,5 lira arkadaşlar. 7,5 lira tanesi. Bunlar da herhalde yavru civcivler için. Civcivlere veriyorlar. Burada da ucuz yem var. Bakın bunlar 22 lira. Ama bunlar şey için, ördek ve kazlar için arkadaşlar.
Baba beni göster.
Aa, Arda'ya bakın. Heh. Evet arkadaşlar, bu da 205 lira tavşan için. Bakın ev. Burada yine kapısı var arkadaşlar. Çift taraflı kapısı var. Çok güzel tavşanlar için. Harika bir şey yani. Altta yine zemin var. Arda. Arda. Arda hayır babacığım. Hayır babacığım. Sakın babacığım. Evet arkadaşlar, burada ne var? Burada yine tavuklar için yemlik var arkadaşlar bu. Evet. Bundan bende var. Bunu da kullanıyorum arada bir. Buradan aldım yine. Bunlar suluk arkadaşlar. Bunlar neymiş? Bunlar da tavuklar için kurt arkadaşlar. Bakın. Kurt tavuk için. Burada da başka bir çeşidi var. Bakın arkadaşlar şöyle. Başka bir çeşidi var burada da. Bunlar da atlar için arkadaşlar. Atlar için multivit diyorlar. 40 euro. Bu 46 euro arkadaşlar. E plus diyor. Burada var yine 56 euro. Çeşit çeşit değişiyor yani. Bunlar da çok güzel. Bunlar da ben bunlardan da aldım bir tane. Başka yerden beyazını. Yemlik. Bir tane döküyorum yeter arkadaşlar. Bir tane hepsini döktüğün zaman düzenli şekilde veriyorsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da böyle size bir küçük bir tanıtım yaptık. Enteresan şeyleri gördük. Fiyatları gördük Hollanda'daki. Videomuz için izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.